Tayland mı, Boracay mı? Şu an yemeğimiz geldi. En ucuz ülke arkadaşlar. Biraz değişik bir arkadaş.
From Philippines.
Boracay plajına getirdim. Sokak örgücüleri çok meşhur arkadaşlar. Filipinlerin en güzel adasında açık büfe her şeyi söyleyebilirsiniz. Welcome to Boracay.
I was just a kid when I met you, honey.
Günümüzü tam olarak arkadaşlar şöyle açıyoruz kapımızı. Şunu şöyle itekliyoruz. Tam olarak manzaramız bu şekilde arkadaşlar. Tam şurada beach volley oynuyor böyle gençler falan. Çok güzel. Denize dediğim gibi sıfır yerde kaldık zaten. Şöyle arkadaşlarım da aşağıda fotoğraf çekiniyor. Şimdi biz bugün neler yapacağız? Hemen ondan size bahsedeyim. Bugün ne yapacağız? Hemen bahsetmek istiyorum. Bugün ya buralarda biz artık keyfine takılıyoruz. Tatil yapıyoruz. Bizim amacımız zaten burada daha çok dinlenmek, manzaranın tadını çıkarmak. Ondan sonra da bir iki tabii ki de yemek yemek vesaire. Yemekten sonra ne yapmaya gideceğiz? Bir gelip artık bir deniz kenarında böyle bir beach'te şöyle bir güneşlenip denizin keyfini çıkaracağız inşallah. Tam olarak şu an evimizden çıkıyoruz. Size şimdi <laughs> yani sahil olan yürüme mesafesini de göstermiş olayım ayrıca. Evimizden çıktık. Tam olarak dönüyoruz. Aha da işte sahil burası zaten. Kızlar da beni bekliyor. Selamlar.
Selam.
Sevdiniz mi Boracay'ı?
Daha henüz tam anlamıyla.
Sevdiniz mi?
Bayıldık, bayıldık.
Anahtarımız sizde kalabilir efendim.
Bir gezelim.
Ha, hadi bakalım. Evet, bu kadar işte arkadaşlar. Sahile yürüme mesafesi bu kadar. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz yürümeye devam ederiz bakalım. Ben de size ara ara detaylarına kadar anlatırım. Burada bir sıkıntı şu ana kadar yok. Hatta çok ucuz bir ülke. Bence Boracay şu ana kadarki gördüğüm en ucuz ülke arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle hemen bizim evimizin altında bir restoran var. Restoranda da kalabiliyorsunuz ayrıca. Gayet güzel.
Gitmeden.
Peki kızlar, sizin gittiğiniz yerlere göre, turistik yerlere göre sizce mesela Tayland mı, sence Boracay mı?
Deniz ve ada olarak Boracay, eğlence hayatı, alışveriş için Tayland.
Kesinlikle. Peki sen böyle en böyle beğendiğin yer neresi oldu canım?
Burası Boracay.
Ciddi misin?
Ada. Mükemmel.
Evet.
Bayıldım.
Arkadaşlar yani gerçekten de abartmıyoruz. Ya burası zaten yani abartsak bile abartabiliriz. Görüyorsunuz yani ortamları. Çok güzel ortamlar. Tabii ben şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Mesela biz şu an hat almamaya karar verdik.
İnternetimiz şu an için çok da gerek duymadık. Çünkü biz neden derseniz zaten denizin kenarında evimiz var. Birbirimize yani böyle konum olarak gidemeyeceğimiz bir yer yok. Zaten tuk tuklara falan konum gösterdiğiniz zaman sizi her yere götürüyor. Burası zaten çok da büyük bir ada değil. Çok hani normal bir ada. Hani kaybolma durumumuz da yok. Evde wifi var, restoranlarda wifi var. Çok gerek duymadık. Onun dışında kesinlikle paranızı arkadaşlar bence Filipinler Manila havaalanına indiğiniz zaman bence paranızı bozdurun. Biz birazcık orada zaman kaybı yaşadığımız için para bozduramadık. Yani böyle bir yerde, böyle bir sahilde, böyle bir White Beach'te, yani böyle bir ortamda olmak bence dünyanın en büyük şansıdır arkadaşlar. Yani ben çok şanslı bir insanım ki şu an böyle bir ortamdayım ve şuraların güzellikleri yani anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Yani Allah'a çok şükür böyle bir şansa bana sunduğu için. Bu arada burası tüplü dalışla meşhur. Burası Dive Gurus diye bir yer. Ben burayı araştırmıştım. Burada tüplü dalış çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta şöyle burada tüpler var. Tüplerden sonra mesela şurada hani giyinip buradan mesela götürüyor. Burada haritaları falan var. Bakın arkadaşlar. Köpekler o kadar tatlı ki bak şunun yüzünün bir tarafı siyah bir tarafı beyaz. Ne oldu? Ne oldu? Çok tatlısınız ya. Anam, benim eteğim de açılıyor bir yandan. Gayet güzel, gayet keyifli yerler. Şimdi hatta burada bir tane daha Go Diving Studio diye bir yer var. Bakın hatta şurada PADI'nin şeyi var, gördünüz mü? Yani dalış yapanlar için sadece burası bir içerik olabilir. Yani Filipinler dalış noktasında, tüplü dalış noktasında dünyanın en güzel noktalarından bir tanesi. Gerçekten de yani bir yıldız, iki yıldız, CMAS, PADI, yani ne istiyorsanız buraya gelip dalış yapabilirsiniz. Ya ben şu an kulağımda bir sıkıntı olmasa kesinlikle dalış yapacağım. Hello. Kulağımda bir sıkıntı olmasa kesinlikle dalış yapacağım ama benim kulağımdaki sıkıntı öyle küçük bir sıkıntı değil. Her yerde tüplü dalış deneyimi yapabilirsiniz. Zaten korkacak bir şey yok arkadaşlar. 3 metre falan sizi böyle kendileri eğitmenler sokuyor. 3 metre sonra da sizi çıkarıyorlar. Hello, thank you. Yani böyle işte. Hadi bakalım biz bir yemek yiyelim artık, hızlanalım. Acıktık. Arkadaşlar tam olarak deniz kenarındayız yine. Böyle bir yere geldik, böyle bir mekana yemek için. Pizza, makarna vesaire yiyeceğiz. Tabii ki de domuz ürünü olmayan şeyleri tercih edeceğiz. Hemen böyle oturduğumuz yerin size manzarasını göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle bir yerdeyiz. Ve gerçekten burası ambiyans olarak bizim hoşumuza gitti. İnşallah lezzet olarak da hoşumuza gider. Ben de size fiyatları da az çok gösteririm. Ama beğenmezsem de önermem yani. Açık açık söylüyorum. O zaman bize afiyet olsun.
Arkadaşlar, şu an yemeğimiz geldi. Hemen size göstereyim. Gayet lezzetli görünüyor. Gayet güzel görünüyor. Zaten ortamımız harika. Ben de şöyle bir sizin için tatlı tadacağım inşallah. Evet. Alfredolu makarnamızı tadalım ilk önce. Of, çok güzel görünüyor. Acıktık zaten. Ev yapımı. Çok güzel. Pizzayı birazdan yerim. Görüşürüz. Arkadaşlar, şu an yemeğimizi yedik, çıktık ve hemen burada arkadaşlarım saçlarını ördürmeye geldi. Burada sokak örgücüleri çok meşhur arkadaşlar ve inanır mısınız böyle 25-30 dakikada çok güzel örüyorlar. Ben size sonuçlarını da göstereceğim birazdan. Yani ambiyans olarak tam şöyle bir deniz kenarında arkadaşlar. Böyle bir örgüyü yaptırmak da onlara nasip oldu. Benim saçlarımı ördürecek bir sebebim yok çünkü saçlarım zaten şu an benim çok gür ve kıvırcık. Onlar bir saçlarını ördürsün. Ben de size birazcık daha böyle etrafı gezdireyim ileride. Sonra sonuçlarını size tekrardan gösteririm. Yani buradaki bütün günlük turlar arkadaşlar şuralarda yazıyor. Yani şöyle yakınlaştırırsınız, durdurursunuz. Kesinlikle öğrenebilirsiniz hepsini. Yani jet skilerden tutun da parti botlarına kadar, parasailing'den helikopter turuna kadar her şey var. Burada biz helikopter turuna katılacağız inşallah yarın. Size de bunun içeriğini özellikle ayrıca çekeceğim. Helikopter turunu ben Get Your Guide sitesinden aldım arkadaşlar. Oraya da tavsiye niteliğinde şey yapabilirim. Aktiviteler çok güzel. Şimdi burası yani kesişim noktası arkadaşlar. Şu içeriden çarşı tarafına doğru yürüyebiliyorsunuz. Dün size biraz göstermiştim. Şimdi bunun sağında kalan böyle yer Station 2 olarak 3 olarak geçiyor. Buradan yine bu dönemeçten sonra artık bu taraf tam olarak Station 2, yani ikinci istasyon olarak geçiyor. İkinci durak diye geçiyor. Burası artık biraz daha böyle gördüğünüz gibi yani insanlar bol bol deniz kenarında güneşlenip suyun tadını çıkarıyorlar. Burası gördüğünüz yerler bildiğiniz halk plajı gibi. Mesela ben burada asla denize girmek istemem. Bizim olduğumuz istasyonlar çok daha iyi. Yani bizim olduğumuz istasyon zaten artık en uç kısmı, bölgenin en uç kısmı olduğu için de daha sessiz, sakin. Ya ben böyle şu şekilde yani aynı anda böyle 50 kişinin, 100 kişinin <laughs> denize girdiği yerleri çok sevmiyorum. Yani bizimki biraz daha böyle bu taraflarda kalıyor, uçlarda. Ama tabii ki de denizimiz olduğu gibi beyaz kum. Bugün güneş birazcık az, daha iyi. Gayet güzel yani. Şimdi burada arkadaşlar saç örgücüleri meşhur zaten. Bir tane arkadaş da saçını ördürüyor. Biraz değişik bir arkadaş. Gayet güzel.
Gayet güzel. Hello. You look so beautiful.
Oh, thank you. You too. You look so beautiful. I like your hair.
Do you have massage?
Yeah, massage.
Yes, madam.
How much for 1 hour is full body?
Full body cheaper price, madam. Only 450.
How much?
450.
450 arkadaşlar.
Yeah.
Yaklaşık olarak Türk lirasıyla 350 lira gibi bir rakam. Bir saat masaj yaptırıyorsunuz arkadaşlar.
Yes. Yes.
This one, so cheaper price.
Yani bir saat masaja 350 lira.
Yeah, and also we have, yes.
Mükemmel. Mükemmel.
The name is
Hi, you are so beautiful.
Bye bye.
<laughs> Arkadaşlar, bu masaj yerine biz I will back with my friends. I wanna try. İndirim yapamam dedi ama zaten para değil. Yazık insanlara da. Yani zaten adamlar ne kazanıyor da?
<laughs> Kuya na talaga.
Adamlar sana ne kazanıyor da ben indirim yaptırayım. Okay, I will back. Thank you so much.
Yeah, thank you so much.
Thank you.
Bye bye.
Thank you. Çok tatlılar ya arkadaşlar. Bu arada size şöyle söyleyeyim. Şu an hava yağmur sezonu artık bitti buranın. Normal sezonlara başlıyor. Havası şu an 30 derece falan. Çok güzel. Arkadaşlar, burada işte satın alabileceğiniz her şey var. Turistik yerler ama inanın bana çok ama çok ucuz. Mesela şu neymiş, ben böyle şeyleri mesela cüzdan var. Boracay yazıyor arkadaşlar. Yani 3 tanesi de 70 lira gibi bir rakam. Ama çok ucuz yani. Aşırı ucuz. Ha, çok kaliteli değil ama idare eder. Çantacılar falan var. Bakın şunlar çok güzel arkadaşlar. Boracay adlı termoslar, kalemler, bardaklar, her şey var. Yani çok da güzel yani bu Boracay. Bunlardan kendime benim bir tane almam lazım. Yani defter bile var Boracay yazılı. Şu kafe çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle içeride çok nezih bir ortam. Buraya gelebiliriz aslında. Ben kızlara da göstereyim burayı. Yani buraya gelinebilir aslında. Çok güzelmiş burası. Burayı çok beğendim ben. Neymiş adı? Nigi Nigi Seafood Cooking yazıyor. Nigi Nigi Seafood Cooking diyor. Gayet güzel. Arkadaşlar, Boracay Adası'na geldiğiniz zaman bu kulenin her gün yıkılıp tekrardan yapıldığını ben duydum ve buraya her günün tarihini yazıyorlar. Ve bunu kumlarla yapıyorlar. Yani buranın kumu o kadar güzel ki, o kadar sıkı ki. Burası Welcome to Boracay. Thanks your hand.
Hello.
You look so good.
Yeah. Thank you from Philippines.
Philippines.
Yeah, Pilipinas.
Arkadaş, hafiften deniz güzelleşmişken, hafiften de güneş açmışken hemen değerlendirelim dedik ve sizi Boracay Adası'nın en ünlü sahillerinden olan Boracay plajına getirdim. Burası dünyanın en temiz, en beyaz kumlu plajı. Arkadaşlar bakın yine söyledim. Burada sigara içmek yasak, bir şey yemek yasak, bir şey içmek yasak. Adamlar ülkelerindeki plajın kumunu, o beyaz kumu öyle güzel şekilde korumuş ki size anlatamam yani. Şu olay Yani şu olay beyaz kum gerçekten de yani anlatılmaz yaşanır. Şu denizin güzelliği ki bak şu an deniz yani bulanık hali böyle. Normalde bu deniz çok daha güzel. Hava koşulları dolayısıyla. Şu beyaz palmiyeli beyaz White Beach dedikleri yerdeyim. Yani White Beach burası aslında olduğu gibi White Beach arkadaşlar. Boracay'da herhangi bir şekilde rengi başka olan bir kum yok. Hepsi beyaz kum. Yani gayet güzel gördüğünüz gibi. Bizler de bu atmosferi çok güzel şekilde yaşıyoruz burada. Hani herkese tavsiye eder miyim Boracay'ı? Gelmek birazcık sıkıntılı, biraz yorucu bir yollardan geçtik ama geldiğinizde şu manzara karşısında mutlu olmamanın yani mümkünü yok. Gezmek demek yorulmak demek. Gezmek demek zaten seyahat demek yorulmak demek. Tatlı yorgunluk bunlar. Biz de bu yorgunluğu attık mı? Çok güzel attık. Station 3 burası arkadaşlar. Station 3'teyiz biz. İkinci istasyon birazcık daha kalabalık olan kısmı. Üçüncü istasyonu deniz kenarı. Direkt böyle deniz size aitmiş gibi. Zaten palmiye ağaçlarını görüyorsunuz arkamda. Zaten beyaz kum her yer dediğim gibi. Bütün restoranlara falan da burası yakın. Kalacağınız sırada bence 3. istasyonda ve 2. istasyonda, yani 2. durak ve 3. durakta kalabilirsiniz. Herkese Boracay'dan sevgiler. Biraz bakalım, yürüyelim. Oh, hava mis gibi valla. Ben şu an kokteyl içmeye gidiyorum arkadaşlar. Kokteyl deneyimlemeye gidiyorum. Şu bizim gittiğimiz sürekli işte Villa Camilla'nın restorantında saat 4 ile 6 arası çok güzel şekilde kokteyller %50 indirimli oluyormuş. Yani happy hour mu diyorlar ona? Öyle bir şey söylüyorlar işte. Happy hour varmış. Ben de kokteyli severim. Kokteyl deneyimlemeyi de çok severim bu arada. Bakalım bir gideyim. Gittikten sonra da size yorumlarımı özellikle söylerim. Bir daha geldiğimde inşallah orada da kalmayı düşünüyorum arkadaşlar. Nasip olursa yani tabii ki de inşallah. Şöyle ben giyindim, süslendim. Gezmeye hazırım. Şimdi arkadaşlarla buluşacağız bu arada. Burada tanıştığımız arkadaşlarım oldu. Çok sevdiğim evli çift oldu. Çok tatlılar kendileri. Şimdi onlar zaten beni aslında davet etti. Hani gel bize katılabilirsin dediler. Ben de seve seve dedim. Boracay Adası çok güzel. Sadece bizim işte dediğim gibi biraz zamanı şey yaptık. Yani değerlendiremedik şey olarak. Biraz hava kötüydü daha doğrusu. Şurası Villa Camilla arkadaşlar işte. Biz bu restorantı çok kullandık. Çok güzel, tavsiye niteliğinde bu arada, reklam değil. Hello. Gayet güzel. Şimdi ben kokteylimi içmeye giriyorum. Görüşürüz.
Tam olarak okyanustasınız ve şöyle bir ortamda, böyle bir masada, böyle bir kokteylinizi 100 lira içiyorsunuz. Hayal edin. Ya saçma sapan kazıklanmayın gidip de başka ülkelerde. Gelin Boracay'a. Bakın arkadaşlar. Deniz, hemen ağaçlar. Yani arkadaşlarım da çok güzeller, çok tatlılar maşallah. Biz zaten burada tanıştık. Sohbetimizi devam ediyoruz onlarla. Gecenin sonunda konuşuruz. Arkadaşlar kokteyllerimizi içtik ve burada artık akşam oldu. Yüzüm kızardı yani fark ettiyseniz alkolden <laughs> dolayı. Filipinlerin en güzel adasındasınız ve açık büfe, balık restoranı, et restoranı gibi açık büfe her şeyi söyleyebilirsiniz. Ve böyle bir manzara karşılığında çok güzel müzikler eşliğinde yemek yiyebilirsiniz ve kişi başı sadece 750 lira arkadaşlar. Şaka gibi bir rakam. Ortamın tadına bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok seksi bir ortamdayım. Çok seksi şarkılar çalıyor burada ve balıklarımı yiyeceğim. Yani ortamı o kadar çok beğendim ki anlatamam. Yani şöyle bir karides. Karides çok severim. Şimdi böyle bir yere girdim ben bu şekilde. Bakın her şey var böyle incik, boncuk, magnetler. Magnetlerin fiyatları çok çok yüksek değil arkadaşlar bu arada. Yani Filipinler olduğu gibi çok çok yüksek değil. Buraya ait cüzdanlar falan var, çantalar var. Böyle takıları var özellikle bunların meşhur. Yani bu takılar var meşhur. Yani fiyatları çok çok yüksek değil. Hemen Filipin'de deniz kenarında yani bunlardan bulabilirsiniz gayet rahat bir şekilde. Gayet güzel. Hemen yan tarafında da arkadaşlar başka böyle alışveriş merkezleri var. Hello. Gayet güzel. Aynı kişiye aitmiş. El işleriyle çanta yapıyorlar. Şöyle kıyafetler falan da var. Aradığınız her şey var. Ben biraz burayı karıştırayım. Birazcık ben burayı karıştırayım çünkü alışveriş severim. Ondan sonra size tekrardan dönüş yaparım arkadaşlar. Görüşürüz.